Aşağıda özdeş kibrit çöpleri kullanılarak oluşturulmuş bir örüntünün ilk 3 adımı verilmiştir. Birinci adımda 8 tane, ikinci adımda 14 tane, üçüncü adımda 20 tane kullanmışım. 6 6 artarak ilerlediğini görüyorum. Umut'un elinde 1500 adet kibrit çöpü bulunduğuna göre sırasıyla en çok kaçıncı adıma kadar ev yapabilir? Kaçıncı adıma kadar yaptığını bilmediğim için n'inci adım diyorum. Şimdi baktığımız zaman 2 artı 6K ifadesi bize K yerine adım sayısını girdiğimiz zaman bu adımda kullandığımız kibrit çöpü sayısını veriyor. Mesela 1'i girdiğimiz zaman, 1 koyduğumuz zaman 8, 2 koyduğumuz zaman 14, 3 koyduğumuz zaman 20 tane kullandığımızı görüyoruz. Şimdi n koyalım. N'inci adımda da 2 artı 6 n tane kullanmışım. Şimdi ben bu toplamı ortanca terim çarpı terim sayısından bulacağım. Ortanca terimim 10 artı 6n bölü 2. Terim sayımda son terim eksi ilk terim, yani 6n eksi 6 bölü artış miktarım 6 artı 1'den ben artı 1'i 6 bölü 6 olarak yazıyorum. Bu sayım 1500'den küçük ya da 1500'e eşit olması gerekiyor. Çünkü elimde 1500 adet kibrit çöpü olduğu için kullanabileceğim maksimum sayı 1500. İşlemimizi düzenleyerek yazalım. Burası 3n artı 5 gelecek. Çarpı burada 6'lar sadeleştirdiğimiz zaman n geliyor. Bu sayının 1500'den küçük ya da eşit olması gerekiyor. Baktığımız zaman 22 koyduğumuzda bu 1500'den büyük bir sayı oluyor. Bu yüzden 22'yi alamıyoruz. 21 koyduğumuz zaman 1428 gibi bir değer geliyor. Bu yüzden doğru cevabımız D şıkkı.